Bu nasıl arkadaş ortamı ya?
Aha geldiler. Ne yapacağız?
Tamam çok basit, çok basit. Ee, şimdi baba sen annemin, anne sen de babamın arkadaşlarıyla kaynaşacaksınız.
Tamam.
Ya yok ben yapamam öyle bir şey.
Ne oldu lan, korktun mu?
Aa, ne korkacağım? Bir de eğiliyor sanki çok boyu varmış gibi.
Mustafa.
Aç lan kapıyı. Ben takılacağım onlara.
Ben açarım. Benim arkadaşlarım.
Benim de arkadaşlarım geldi.
Ben açacağım.
Tamam. Gel kız, gel, gel. Hoş geldiniz.
Ne oluyor ya?
Pardon abi, alışkanlık.
Geçin, geçin, ilerleyin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oturun. Otur, otur.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun lan Osman Şükrü?
Yenge sen ne alaka şimdi ya?
Hiç soru sorma Osman. Hiç soru sorma. Ee, bugün siz oyunu yengenle oynayacaksınız. Hadi bakalım.
Allah Allah. Vallahi Mustafa abi o zaman yenilirse senin hesaptan düşeriz ha.
Lan ne yenilmesi aklınızı alırım ha. Tırrik tırrik mi yapıyorsun?
Tırrik mırrik diyor Mustafa abi, normal mi?
Kalmadı böyle şey.
Mustafa abi ya sen niye bizim yanımıza geldin ya?
Evet.
Ya kızlar, benim oğlan evlilik danışmanı ya. Neymiş efendim, biz böyle birbirlerimizin arkadaşlarıyla takılacakmışız. O yani hikaye.
Ee, Mustafa abi Halime'yi aldatıyormuş, boşanacaklarmış.
Ne belliydi zaten, yeni çamaşır makinesi almışlar.
Lan sen benim dediğimden onu nasıl anladın? Sen ondan onu nasıl çıkardın ya?
Ay Mustafa abi bana küfür etti.
Ee belliydi zaten, kısırı da getirmedi küfür eder gibi.
Kızım, ben yanınızdayım ha. Ben yanınızdayım. Benim dedikodumu benim yanımda yapmayın bari.
Ya Mustafa abi al sen şunu dümdüz devam et.
Nasıl? İki ters bir düz değil miydi o?
Yok sen düz devam et.
İyi.
Mustafa abi, bizim bakkal Hüseyin yok mu?
He. He, evet.
Her şeye zam yapmış.
E olur canım, öyle şeyler.
Ay o da bir şey mi? Bizim Nebahat'le Berber e, Ekrem görüşüyorlarmış.
Olur canım, görüşebilir insanlık hali.
Ama Mustafa abi sen de hiçbir dedikoduya tepki vermiyorsun ama ya. Dedikoduya tepki vermek çok önemli. Biz de bizi iştah etmen lazım ya.
Ne oldu lan Mustafa? Beceremedik değil mi? Hiç şaşırmadım.
Aa! Öyle mi olmuş? Aa, ne kadar... Aa, duydun mu neler yaşanmış Şenol? Aa! Aa, neler olmuş öyle?
Ben duymadım.
Aa!
Ben duymadım. Ne olmuş? Bana da söyleyin. Bana da söyleyin. Ne olmuş?
Yenge! Yenge!
Yenge elini göreceksin, elini göreceksin ya.
Tamam ben de, ben de. Anne bana bak, uyu. Anne kalk kalk, yalandan uyuma. Ben hipnoz mu yapıyorum canım? Kendiliğinden attın kendini.
Ya hadi yenge şu oyunu da adam gibi oyna. Hadi lütfen ya. Koz ver, al. Koz ver, koz ver, koz ver, koz ver. Sekiz aldım.
Vallahi sekiz aldın lan, helal olsun ya. Hadi yenge, sıra sende.
Poz verir misin? Poz ver lütfen.
Koz vermeyen de ne bileyim.
Yenge sen ne yapıyorsun ya? Böyle koz mu istenir ya? Biraz sert vuracaksın ya. Sana böyle kimse koz vermez.
Hakikaten yenge ya, hakikaten ya. Vallahi oyun hevesim falan her şey kaçıyor böyle ya.
Ne oldu kız Hamiyet? Beceremedin Allah'ım.
<laughs> Hadi oradan lan. Hadi oradan. Koz ver, koz ver, koz ver, koz ver, koz ver. Koz ver, ananı ananı. Tırrek, tırrek. Hadi. Böyle oynarlar işte.
Yenge sen bizi çizdin şu anda biliyor musun?
O ne lan?
Mustafa abi senden iyi oynuyor yenge biliyor musun?
Yan masadaki Osman'da da basur var işte.
Aa, şok oldum.
Aa, sen de
Abi onu şimdi niye söylüyorsun sen burada?
Kıskandı, kıskandı. Tabii.
Kim, ne? Ben mi kıskanacağım? <laughs> Hayret bir şey ya.
Hayır, biz burada batak oynuyoruz. Onu kıskandım, sus.
Beceremezsin ki sen batağı. Sen mi bileceksin batağı? Allah Allah. Batak sanki öyle çok da güzel bir oyun değil zaten. Üç kişiyle oynamaz ayrıca. Dört kişi ben de oynayayım mı lan?
Baba.
Ben de oynayayım Allah rızası için.
Baba, bana Uyu.
Bana bir şey yok.
Abi.
Bak. Tamam kalk kalk. Bu ne ya? Herkesin uyuyası var bu.
Abi Allah'ını seversen gel şuna devam et lütfen.
Ya kendi beceremedi oradan bana laf atıyor ya.
Neyi becer... Ben mi beceremedim?
Ee?
Ben bu örgüyü beceremedim öyle mi? Sen şimdi beni izle.
Mustafa tam bana göre yapmışsın.
Hakikaten biraz koçuk olmuş.
Nasıl yaptın?
Abla vallahi ben de anlamadım. Kaşla göz arasında yaptı vallahi.
Lan?
Ee vallahi işte.
Öğrendin ha sen bu işi.
vallahi, Sen de batak oynamayı öğrendin galiba.
Hey bir şey yok ki. Koz ver diyorsun veriyorlar.
Kız öyle bir şey değil. Biraz daha zaman geçsin belki öğrenirsin ha. Hediyem olsun.
Ya ne güzel oldu.
Bak ne kadar güzel gördünüz mü? Anlaşmaya başlıyorsunuz.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.